Kıymetli müminler, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ibadetlerimizi mebrur ve makbul eylesin. Birinci rekatte, ilk teravihde kıldığımız birinci rekatte Allah Celle Celaluhu kıyametteki bir manzarayı şimdiden bize anlatıyor. <clears throat> Hiçbir şey yarın ahirette dünyadaki gibi olmayacaktır. Yarın ahiret buradaki yaptıklarımızın sevincini yaşayacağımız veya üzüntüsünü yaşayacağımız manzaralarla dopdolu olacaktır. Kıymetli dostlar, bakınız Cenab-ı Hak kıyametteki bir manzarayı nasıl anlatıyor? Bugün anlattığı manzarayı aynen yarın ahirette canlı canlı göreceğiz. Şimdi dünyada insanların dostları var, peşinden yürüdükleri insanlar var. Bulunduğu grup ve cemaatler var. Bunlar insanı etkilerler, ibadetiyle etkiler, inancıyla etkiler, değerleriyle etkiler, etkiler de etkiler. İnsan etkileyen ve etkilenen bir varlıktır. Nasıl ki sıcaktan etkileniyoruz, soğuktan etkileniyorsak, çevremizdeki insanların doğru veya yanlış akidelerinden, doğru veya yanlış yaşantılarından etkileniyoruz. Dünyada kötü arkadaşlarla haşır neşir olanlar, kötü programlarla, filmlerle, dizilerle meşgul olan insanlar mecburen etkilenirler. Yarın ahirette onların nasıl bir manzarayla karşı karşıya kalacağını bakınız Rabbimiz nasıl anlatıyor. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ. Dünyada yanlış yolda yürüyen, kötü arkadaşları edinen insanın yarın ahirette ellerini nasıl ısıracağını bir görsen. Ellerinin etrafını ağzına alacak, dişleriyle beraber ısıracak, parça parça et koparmaya çalışacak. Ve bir taraftan pişmanlığından, nedametinden şu cümleleri söyleyecek. يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. Ah, ah be! Allah Celle Celaluhu bana peygamber gönderdi, kitap gönderdi. Peygamberin yolundan gitmek varken ben peygamberin yolunu terk ettim. Başkalarının yolundan yürüdüm, ona dinlemedim, başkalarını dinledim, ona değer vermedim, başkalarına değer verdim. Falan ne diyor diye ona baktım, Resulullah ne diyor diye bakmadım. Falan ne istiyor diye baktım, Resulullah ne istiyor diye bakmadım. Eyvah diyecek, bir taraftan ellerini ısıracak. Ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebila. Ah, keşke ben peygamberin yolundan, izinden yürüseydim. Onun sünnetini tatbik etseydim. Onun gösterdiği yol benim yolum idi. Bu yolda yürüseydim. Bitmedi cümleler, devam ediyor. Ya veylete leyteni lem ettehid fulanen halila. Ah, ben keşke falanca kişiyi, falanca diziyi, falanca grubu arkadaş edinmeseydim. Onlarla dostluk kurmasaydım, ben de sizden birisiydim demeseydim.
لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Ben o diziyi seyrettikten sonra, o arkadaşla arkadaşlık yaptıktan sonra, o grubun içerisine girdikten sonra beni zikirden, beni Kur'an'dan, beni namazdan uzaklaştırdı, istikametimi bozdu. Eyvah, keşke ben onlarla arkadaşlık yapmasaydım, böyle bir dizinin takipçisi olmasaydım, böyle bir cemaatin içerisine girmeseydim diyerek bir taraftan bu sözleri geveleyecek, bir taraftan da ellerini ısıracak, pişmanlık, nedamet duyacak. Peki bu insan ellerini paramparça yapsa, eyvah eyvah deyip ağlayıp her tarafı gözyaşına boğsa, gözyaşları sel olsa, ahirette ağlamanın hiçbir faydası var mıdır? Asla. Dünyada insan Allah için ağlasa gözünden bir damla yaşı belki o insanın cehennemini söndürür. Ahirette her tarafı sel götürse hiçbir işe yaramaz. Çünkü ağlamanın yeri dünyadır. Ahirette ağlamak fayda vermez. Dünyada insan hazırlığını yapacak, ahiretle ilgili tedbirini alacak. Yüce Rabbim yanlış arkadaşları edinmekten, başkalarının izinden yürümekten, ahirette yüzümüzü kara çıkaracak grupların, dizilerin, cemaatlerin içerisinde karışıp müptela olmaktan bizi de nesillerimizi de muhafaza eylesin. Kıymetli dostlar, Allah Celle ve Ala Hazretleri ilerleyen ayet-i kerimelerde Rahman Teala'nın kulları diye bir takım kulların özelliklerini sayıyor. Benim sevgili kullarım şöyle olur diyor. Ve ibadur Rahman ellezine yemşûne alel ardı hevna. Benim sevgili kullarım bir defa yeryüzünde kibirli kibirli, gururlu gururlu yürümezler. Bakın dostlar, insan her şeyden değerlidir. İnsana değer kazandıran başka şeyler değildir. İman ve ahlakıdır. Parası çok ise bir insan değerlidir diyebilir miyiz? Para insana değer kazandırır mı? Hayır. Araba insana değer kazandırır mı? Hayır. Bindiğin araba ne kadar kaliteli olursa olsun o arabanın kalitesi senin kaliteni yükseltmez. Senin kaliten arabanın kalitesinden çok daha üstündür. Senin bir parmağın en kıymetli arabadan daha değerlidir. Allah seni böyle değerli kılmıştır. Öyleyse arabamız yokken yolda yürürken hangi tevazu ve vakar ile yürüyorsak en kaliteli arabaya binip de sokakta giderken aynı vakar, aynı tevazuyla yürümemiz lazımdır. Efendim ani frenler, efendim etrafa korku salacak veya dikkatleri çekecek şekilde hızlı gitmeler, kornaya basmalar, ondan sonra teybi sonuna kadar açmalar, yani aklı başındaki insanın yapmayacağı tavır ve davranışlarda bulunmak asla insana yakışmaz, mümine yakışmaz. Rahman Teala'nın kullarının birinci özelliği yeryüzünde yürürken ne olursa olsun, ağa da olsa, paşa da olsa köle gibi yürür, efendi gibi yürür. Yani tevazu içerisinde yürür. Asla kibir ve gurur kimseye taslamaz. Bakınız dostlar, bir insan Bir insan ne olursa olsun sağında solunda sokakta yürüdüğü, karşılaştığı insanlardan hangisi için diyebilir ki ben bu adamdan daha üstünüm, ben bu adamdan daha değerliyim? Kim kim için bunu söyleyebilir? Kimin kimden üstün olduğunu kimse bilemez. Son nefesi kim nasıl teslim edeceğini bilemeyiz. Dolayısıyla hiçbirimiz hiçbir insan üzerine üstünlük taslayamayız. Dolayısıyla birisine karşı kibirli olmak, gururlu olmak, üstünlük taslamak, tavır ve davranışlarımıza böyle bir imaj vermek asla mümine yakışmaz. Mümin olan insanlar tevazu ve vakar içerisinde yürürler diyor Allah Celle Celaluhu. Ve izâ khâtabahumul câhilûne kâlû selâmâ. Mümin olan insanlar böyle ileri geri tartışmalara da katılmazlar. Baktı ki geveze bir adam, efendim kemküm yapıyor, laf dinlemez bir adam, onunla çatışmak istiyor, mücadele etmek istiyor. Selamünaleyküm, sen işine bak ben de yoluma der. Fuzuli cedelleşmelere girmez. İşe yaramayacak, faydası olmayan cedelleşmelere girmez. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Dostlar, Allah sevgili kullarını anlatıyor. Ve benim bu kullarım geceleri secdelere kapanır, ayağa kalkar, namaz kılarlar, bana yalvarırlar diyor. Rahman Teala'nın sevgili kulu olmak için geceleri kalkmak lazım, secdeye kapanmak lazım, namaza durmak lazım. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım! Herkesten soyulduğum, kimsenin beni görmediği bir anda senin aşkın beni yatağımdan kaldırdı. Sana karşı günahlarımı silmek için, senin yanında kredimi artırmak için abdestle beraber huzuruna döndüm, secdeye kapandım, elimi açtım, sana yalvarıyorum ya Rabbi dememizi Allah bizden istiyor. Öyleyse وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Secdeye kapanacak geceleri, kıyama kalkacak, namaza duracak, gecesini değerlendirecek. Ramazanları teravihle beraber değerlendiriyoruz. Biraz önce kaç tane secde yaptık? 20 rekatte 40 tane secdemiz olmuştur. Değil mi? 20 rekatte 20 tane kıyamımız olmuştur. Ama bu sadece Ramazan'da değil, Ramazan'dan sonra da geceleri kalkıp secdeye kapanmak, Allah ile aramızı düzeltmek, Allah'ın yanında kredimizi yükseltmek, evet olmalıdır. Fasit misal derdi rahmetli hocamız. Çoğunuz gençliğinizi yaşadınız, aşk macerası yaşadınız. Bugün aşk macerası yaşayanlar da vardır. Sevgilisi için gece saatlerce telefonla konuşan var mıdır? Vardır. Ve o saatlerce telefon konuşmasına doymak da bilmez. Peki sevgili nedir ki? Yarın sana ya tekme vuracak veya tekme vurmayacak. Yarın onunla ya geçineceksin ya geçinmeyeceksin. Yarın sıkıntı başına sıkıntı olabilecektir. Ona bu kadar saat ayırıyorsun. Aman gözüne gireyim, gönlüne gireyim diye bu kadar saat ayırıyorsun. Allah'a ihtiyacımızın sınırı mı var? Allah'ın gözüne girmek için tabiri caizse, Allah'ın yanında kredimizi yükseltmek için Gecenin bir saatini, gecenin içerisinde derin saatlerinde bir vakti Allah'ım ben sana aşıkım, uyuyamıyorum. Seninle bağlantı kurmadan uyuyamıyorum. Gecemi geçiremiyorum. Allah'ım ben sana sevilmek istiyorum. Yanında kredi sahibi olmak istiyorum demek bize düşer mi? Düşer. Sevgili kullarım bunu yapar diyor Allah Celle Celaluhu. Ve özelliklerini anlatıyor. En son şöyle diyor. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Ellerini kaldırırlar bana yalvarırken derler ki Allah'ım bana gözümü ruşen edecek, memnun ve mesrur edecek, huzur ve mutluluğumu temin edecek eşler, çocuklar, zürriyetler nasip eyle. وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Allah'ım ben sıradan bir Müslüman olmak istemiyorum. Takva sahibi olan insanlara öncü, lider olmak istiyorum diye bana yalvarırlar diyor. Bakın sıradan bir Müslüman olmak vardır. Bir de Müslümanlara, takva sahibi olan insanlara öncü olmak, lider olmak, onların önünü açmak, onlara yol göstermek, böyle bir durum vardır. Allah'tan bunu isterler. Demek ki biz din yolunda ufak şeylere razı olmayacağız. Büyük makamları, büyük mevkileri isteyeceğiz. Rabbim hepimize nasip eylesin. Kıymetli dostlar, her devirde insanları yoldan çıkaranlar olmuştur. Toplumu etkileyenler olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında toplumu etkileyenler şairlerdi. Şiirleriyle beraber insanları hicvederlerdi. Efendim yere vurmak istediklerini batırırlardı. Çıkarmak istediklerini de göklere kadar çıkarırlardı. O devirde insanları yoldan çıkaranlar, yönlendirenler kimlermiş? Şairlermiş. Peki bu dönemde insanları yönlendirenler, birilerini yerin dibine sokup birilerini göklere doğru çıkarmak isteyenler kimlerdir? Gazeteciler. وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ. İnsanları yerin dibine batıran, sevdiklerini de göklere doğru çıkaran, habbe-i kubbe kubbe-i habbe yapan insanlar var ya, onlara azgınlar tabi olur. Kendini bilmeyenler bunların izinden gider. Bunlara kulak ve gönül açar diyor. Elem tera ennehum fî kulli vâdin yehîmûn ve ennehum yekûlûne mâ lâ yef'alûn. Görmez misin ey insanoğlu? Bu gazeteciler nasıl böyle batıl yollara saplanıp gidiyorlar? Göz göre göre, göz göre göre yanlışı efendim doğru gibi gösteriyorlar. Zirveyi dip gibi gösteriyorlar. Dip tarafı da zirve gibi gösteriyorlar. İnsanlar allıyorlar, ballıyorlar, yağlıyorlar. Yanlış şeyleri doğru gibi gösteriyorlar. Evet, Cenab-ı Hak böylesine insanları yanlış yönlendiren zavallıların şerrinden hepimizi muhafaza eylesin. Kalkıyor diyorlardı ki İslam dininde efendim başörtüsü yok. İslam dini akıl ve mantık dilidir. Kıyafet diye bir şey yoktur. Efendim kalbin temiz olsun yeter. Ya bir şey söylüyorsun. Bu söylediğin 104 kitabın hangisine uyuyor?
Kur'an'da yok bu söylediğin, Tevrat'ta yok, İncil'de yok. Nerede buldun bunu? Aklı öyle esti. Allah adına konuşuyor. Sen kimsin de Allah adına konuşuyorsun? İslam'da kıyafet diye bir şey yok. Nasıl oluyor? O zaman setre avret niye farz? Setre avret niye farz madem kıyafet yok? O zaman insanlar çıplak dolasınlar. Elbiseye de para vermesinler yani. Kalp temizliğiyle yetinsinler. Böyle bir şey yok. Kur'an ne derse biz onda varız. Sünnet derse, Allah ve Resulü ne derse biz ona teslimiz. Onların her söylediği doğrudur, tartışılmaz doğrudur. Kıymetli dostlar, olup biten olayların hepsinin hakimi ve sultanı Allah'tır Celle Celaluhu. Bugün teknik ve teknoloji, ilim çok yüksek seviyelere gelmiştir. İnsanlar aya çıkmıştır, yıldızlara çıkmıştır, göklere doğru çıkıyorlar. Neler buluyorlar, ne keşifler yapıyorlar. Ama bakınız, bu ilmin sonu değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1400 sene önce teşrif etmişlerdi. Süleyman aleyhisselam kim bilir kaç bin sene önce gelmişti. Bakınız, Süleyman aleyhisselam zamanında var olan bir ilim hala teknik teknoloji bunu yakalayamamıştır. Ve varise Süleymanu Davud. Süleyman aleyhisselam babası Davud'a varis oldu. Davud'dan sonra Süleyman aleyhisselam geldi. Ve kâle dedi ki Süleyman aleyhisselam, ya eyyühen nas, ey insanlar, ullimna mentıkat tayr. Kuşların dilini Allah bize öğretmiştir. Süleyman aleyhisselam kuş cık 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 öttüğü zaman ne dediğini anlıyordu. Bütün kuşların öttüğü zaman ne söylediğini kim anlıyordu? Süleyman aleyhisselam. Ullimna, bu ilim bize verildi. Peki soruyorum size kardeşler, bugün dünyada böyle bir ilim var mı? Yani kuşların konuştuğunu huve huve anlayan var mı? Yoktur. Devamı vardır bakınız. Ve huşira li Süleymane cunuduhu. Süleyman Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak büyük mülk ve saltanat verdi. Bütün rüzgarları emrine verdi. Rüzgarları emrediyordu. Alıyordu ordusunu buradan istediği yere götürüyordu. Benim ordumu buradan Konya'ya götür. Rüzgar alıyordu ordusunu doğru Konya'ya götürüyordu. Efendim Malatya'ya götür, Malatya'ya götürüyordu. Rüzgarlar uçak gibi ordusunu götürüyor idi. Ayrıca cinler de emrindeydi Süleyman Aleyhisselam. Süleyman Aleyhisselam talimat verdi mi cinler onun emrinin dışına çıkamazlardı. Mescid-i Aksa'yı onlara yaptırmıştı Süleyman Aleyhisselam. Denize daldırıp denizden incileri onlara çıkartıyordu Süleyman Aleyhisselam. Zor işleri onlara yaptırıyordu Süleyman Aleyhisselam. Ötleri patlıyordu Süleyman Aleyhisselam'dan. Korkularından böyle tir tir titriyorlardı. Emrin dışına çıkamıyorlardı. Ve huşira li Süleymane cunuduhu minel cinni vel insi ve't tayri fehum yuzaun. Cinlerden, insanlardan ve kuşlardan ordusu toplanmıştı Süleyman Aleyhisselam'ın. Üç tane ordusundan bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Cinlerden ordusu vardı, insanlardan ordusu vardı, bir de kuşlardan ordusu vardı. Bunlar toplanmışlardı. Fehum yuzaun. Kalabalık bir ordu oluştular ve Süleyman Aleyhisselam rüzgarları emretti. Götürmek istediği bölgeye doğru onları havadan sevk ediyor. Kendisi de bu orduyla beraber gidiyor. Hatta izâ etev alâ vâdin neml. Karınca vadisine geldiler. Karınca vadisi karıncaların bol olduğu bir yer. Onun üzerinden böyle rüzgar götürüyor ordusunu. Gâlet nemletun diyor Allah Celle Celaluhu. O karıncaların Reisi varmış be. Arıların anası var mı? Sevk-i idareyi sağlıyor mu? He. Evet. Nasıl ki arıların anası varsa karıncaların da reisi varmış. Bu böyle anlaşılıyor. Kâlet nemletün, karıncaların reisi dedi ki karıncalara, ya eyyühen nemlu, ey karıncalar, udhulû mesâkinekum, yuvalarınıza girin. Girin yuvalarınıza bakalım. La yahtimenneküm Süleyman, Süleyman geliyor, çiğnemesin sizi. Ve cünûdühü, ordusuyla beraber geliyor, çiğnemesin sizi. Girin yuvalarınıza bakalım. Ve hum la yeş'urûn. Siz küçüksünüz, onlar sizi görmezler. Görmediği için basarlar ve sizi çiğnerler. Haydi girin bakalım yuvalarınıza diye karıncaların reisi karıncalara bu talimatı verdi. Bunu bize kim anlatıyor? Allah anlatıyor. Soruyorum size kardeşler. Bugün karıncanın konuşmasını anlayan var mı? Yok. Süleyman Aleyhisselam bunu nereden duyuyor? Telefon yok, telsiz yok, bir şey yok. Havadan gelirken aşağıda konuşan karıncayı görüyor ve karıncanın konuşmasını dinliyor, duyuyor. Hemen iniyor karıncanın yanına. Karınca ile Süleyman Aleyhisselam ikiden ikiye konuşuyor bu sefer. فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِنْ قَوْلِهَا. Süleyman Aleyhisselam karıncanın o konuşmasını görünce, duyunca, anlayınca tebessüm etti diyor Allah Celle Celaluhu. Ve kâle, dedi ki, Rabbi, ey benim Allah'ım, evzi'ni en eşkure ni'metekelleti en'amte aleyye ve alâ valideyye. Bana, anama babama ne büyük nimetler verdin be. Rüzgarla havadan gidiyoruz. Cinleri bana emrime musahhar kıldın. Kuşların konuşmasını anlıyorum. Karıncanın konuşmasını anlıyorum. Ben bunları anlayamazdım. Bu ilmi bana sen verdin Allah'ım. Sana sonsuz şükürler olsun. Babama bana ne nimetler verdin, ne nimetler verdin. Ben bu nimetler karşısında şımaran değil, kadru kıymeti bilenlerdenim. Ya Rabbi şükür diyenlerdenim. Allah'ım şükretmesini beceremem. Sen bana şükretmeyi nasip eyle diye Süleyman Aleyhisselam Allah'a yalvarmıştır. Burasını da geçiyorum. Süleyman Aleyhisselam'ın kıssası içerisinde meşhur bir Belkıs olayı vardır. Süleyman Aleyhisselam, Belkıs bayan bir hükümdardır, komşu bir ülkenin hükümdarıdır. Süleyman Aleyhisselam ona elçi gönderiyor. Müslüman olsunlar, bize teslim olsunlar diyor. Belkıs vezir vüzerasıyla istişare yapıyor. Diyor ki vezir vüzerası diyor ki ya biz güçlüyüz, kuvvetliyiz, boş ver diyor, Süleyman'a aldırma diyor. Biz gücümüzle beraber onları hallederiz diyor. Belkıs diyor ki bakın, eğer bir ordu bir orduya, bir devlet bir devlete savaş açar da galip gelirse o mağlup olan devletin idarecileri en alt takıma intikal ederler. Hapishanelere tıkananlar onlar olur, öldürülenler onlar olur. Eğer Süleyman gelir bizim ülkemizi istila ederse bizim canımız yanacak. Biz ne yapalım? Ona bir hediye gönderelim. Bakalım hediyemizi kabul eder mi? Anlaşalım der gibi. Elçiler hediye götürüyorlar. Süleyman Aleyhisselam diyor ki etumiddûneni bimâl. Siz beni malla mı kandırıyorsunuz? Beni malla mı kandırıyorsunuz? فَمَا آتَانِيَ اللّٰهُ خَيْرٌ مِمَّا آتَاكُمْ. Sizin bana verdiğiniz de ki Allah'ın bana vereceği hepsinden daha hayırlıdır. Ben mala tenezzül etmem.
Bel entum bi hediyetikum tefrahun. İrci' ileyhim felene'tiyennehum bi cunudin la qibele lehum biha ve lenuhricennehum minha ezilleten hum sağirun. Götür hediyeni gerisin geriye. Şimdi ben arkanızdan bir orduyla geleceğim. Ordunun önü arkası gözükmeyecek kadar kalabalık bir orduyla geleceğim. O ülkeden sizi çıkaracağım, zelil ve rezil edeceğim oradaki idarecileri deyip Süleyman Aleyhisselam hem esiyor, hem gürlüyor, hem de yağmaya hazırlanıyor. Belkıs ayakları tutuştu. Bu sefer vezir vüzerasını topladı, Süleyman Aleyhisselam'a doğru geliyor. Teslim olmaya geliyor. Süleyman Aleyhisselam onun geliş haberini aldı. Burası da çok önemli. Bugün teknik ve teknoloji yine burayı da yakalayamamıştır. Süleyman Aleyhisselam cinleri topladı, vezirlerini topladı. Onlara dedi ki bakın arkadaşlar, Belkıs vezir vüzerasıyla geliyor. Şimdi benim sizden bir isteğim var diyor Süleyman Aleyhisselam. Belkıs buraya gelmeden önce onun tahtını ve köşkünü olduğu yerden kaldırıp buraya kim getirip dikecek? O buraya geldiği zaman köşkünü burada görsün, şaşırsın bakalım ya. Şaşırsın bakalım. Süleyman Aleyhisselam böyle bir teklifte bulundu. Kâle ifritun minel cin. Cinlerden İfrit isimli bir tanesi dedi ki ene âtîke bihi kable en tekûme min mekâmik. Ya Süleyman, ben o köşkü olduğu yerden kaldırıp şu karşına dikerim dedi. Süre mi? Ne kadar süre? Sen oturduğun yerden kalkmadan kaç dakikada kalkar? Kaç saniyede insan ayağa kalkar? 5 saniye, 10 saniye olsun ya. 10 saniye. 10 saniyeden önce ben o köşkü yerinden kaldırıp şu karşıya dikerim dedi. Kim dedi bunu? İfrit dedi. Süleyman Aleyhisselam ihaleye devam ediyor. 10 saniye çok uzun süre. قَالَ الَّذِي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ. Yanında kitaptan ilim olan birisi. Bak, ilim olan birisi diyor Allah Celle Celaluhu. Demek bu işler ilimle çözülüyormuş. İlimle çözülüyormuş. Bu bir şifredir. Yanında kitaptan ilim olan birisi dedi. Onun ismini söylemiyor. Kitaplar veziri olduğunu söylüyorlar. İsmi Azam'ı bilen birisi olduğunu söylüyorlar. Önemli olan şurasıdır. O dedi ki اَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ اَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ. Ya Süleyman, ben onun köşkünü, Belkıs'ın köşkünü şu karşıya dikerim. Ben de buna gücüm yeter. Süre dersen gözünü açtın. Kapatmadan önce ben dikerim onu dedi. Bir gözümüzü açtık. Kapatmak ne kadar sürer? Bir saniye. Bir saniyede ben karşına dikerim onu dedi. Siz olsanız ihaleyi kime verirsiniz? Birisi 10 saniyede diyor, birisi 1 saniyede diyor. Siz olsanız ihaleyi kime verirsiniz? Hepsi bedava zaten. Hiçbirisi ücretli değildir. Hepsi ücretsizdir. İhaleyi kim kazandı? İkincisi kazandı. Süleyman Aleyhisselam haydi der demez ağzından cümle bitmeden tak. فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ. Süleyman Aleyhisselam bir de baktı ki gözünü kapatmadan baktı ki köşk karşısına dikilmiş. Mustakirran. Yerleşik bir şekilde sanki bina orada yapılmış zamanında.
Kâle dedi ki Süleyman, şaşırdı kaldı. Hâzâ min fadli Rabbi. Bu benim Rabbimin fazlı keremidir. Liyebluvenî e eşkuru em ekfur. Ne derin mana var burada bakın. Peygamber bakışı böyledir. Allah'ım beni imtihan ediyor. Acaba şükür mü yapacağım, nankörlük mü yapacağım? Böyle hindi gibi şişecek miyim? Ben kimmişim be? Emrimin altında neler var mı diyecek? Yoksa ya Rabbi şükür mü diyeceğim? Rabbim beni imtihan ediyor. Ey Rabbim beni imtihanı kazananlardan eyle. İşte kıymetli dostlar, peygamberi bir bakış. Süleyman Aleyhisselam zamanında gerçekleşen bu olaylar bugün ilim, teknik, teknoloji buna ulaşamamıştır. Belki bir gün gelir buna ulaşmış olabilirler. Ama Süleyman Aleyhisselam zamanında Süleyman Aleyhisselam ve emrinin altındakiler bunu gerçekleştirdiler. Yüce Rabbimizin kudret ve sanatı büyüktür. Allah'a teslim olalım, selamete erelim. Yüce Rabbim Celle Celaluhu bu ayat-ı beyinattan alınması gereken dersi almaya cümlemizi muvaffak eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Lillahil Fatiha.